Arkadaşlar merhaba. 58 günde tyt matematik kampımızın bugün 41. günündeyiz. 41. gün konusu kümeler 3 arkadaşlar. Yani kümelerin devamını işleyeceğiz. Bugün kümelerde tümleyen ve kümelerdeki fark işlemleri, biraz da böyle yeni nesil sorulara, ösym tarzı sorulara giriş yapacağız arkadaşlar. Kümeler 4'te de, yani bundan sonraki son kümeler dersimizde de kümelerde problemler konusunu bitirip tamamen arkadaşlar bu meseleyi kaldıracağız. Şimdi bir kümenin tümleyeni ne demektir? Şu demektir arkadaşlar. Mesela A kümesi var. Bunun tümleyeni A'nın üzerine çizgi atarsan bunun tümleyeni demektir. Tümleyeni A'nın dışında olan her şey demektir. A'da olmayan elemanlar demektir. Yani mesela bakın yan tarafta arkadaşlar şurada A kümesi var mı? Var. A'nın tümleyeni A'nın dışında kalan işte şu bölgedir. Yani hatta orayı da maviyle çizeyim. Şu mavi olarak çizdiğim yer var ya arkadaşlar, işte orası bizim A'nın tümleyeni dediğimiz kümedir. A dışındaki bütün elemanlardır. Tamam. Şimdi kümenin tümleyeni elemanlar, ya tümleyenin bazı özellikleri vardır. O özellikleri de şöyle hızlı bir şekilde vereyim. Tümleyenin tümleyeni kendisidir. Mesela A'nın tümleyenini aldın. O tümleyenin bir daha tümleyenini alınca kendisini elde edersin. Bunu mantık konusunda P'nin değilinin değili kendisidir demiştik ya. Onun aynısı zaten kümelerle mantık birbirine benziyor demiştim arkadaşlar. Evrensel kümenin değili boş kümedir. Yani evrensel küme dışında bir eleman var mıdır arkadaşlar? Evrensel küme bizim üzerinde işlem yaptığımız en büyük küme demektir. Dolayısıyla evrensel kümenin dışında herhangi bir şey olmadığından dolayı evrensel kümenin tümleyeni boş kümedir. Boş kümenin tümleyeni o da evrensel kümedir. Yani boş küme dışında kalan her şey evrensel kümeyi oluşturur. A ile A'nın tümleyeninin kesişimi boş kümedir. Çünkü A ile A'nın tümleyeni, yani A ile A dışındaki elemanların kesişimi olabilir mi? Mümkün müdür? Yok, boş küme. A ile A'nın tümleyeninin birleşimi E'ye eşittir. Yani evrensel kümeyi verecektir. A ile A'nın birleşimi evrensel kümenin kendisini verecektir arkadaşlar. Yani şöyle düşünün. Şurası A kümesi, bura A'nın tümleyeni, yani A'nın değili. Bu ikisini birleştirirsen evrensel kümesini kendisini elde edersin. A, B'nin alt kümesi olmak üzere, bunu gözümüzde canlansın diye çiziyorum. A, B'nin alt kümesi olmak üzere B'nin tümleyeni de A'nın tümleyeninin alt kümesidir. Yani A, B'den normalde küçükse A'nın tümleyeni B'nin tümleyeninden daha büyüktür arkadaşlar. Tamam. Şimdi bir de şu işlem var. A'nın eleman sayısıyla A'nın tümleyeninin eleman sayılarının toplamı evrensel kümeyi verir. Bunu zaten az önce şurada birleşim olarak söylemiştik. A ile A'nın birleşimi evrensel kümeyi veriyor ya. A'nın eleman sayısıyla A'nın tümleyeninin eleman sayısının toplamı da bize evrensel kümeyi verecektir. Hemen geçtim. De Morgan kuralı dediğimiz. Bunun aynısını mantıkta da görmüştük zaten. De Morgan kuralı şu. Bir ifadenin birleşim ve kesişimin değilini almaktır. A birleşim B'nin değilini alırken A'nın değili B'nin değili, birleşimin değilini alırken de onu kesişime döndürüyoruz. Tam tersi. Kesişimin değilini alırken de A'nın değili birleşim, B'nin değili diyeceğiz. Yani kesişimin değili birleşimdir arkadaşlar. Bunu zaten mantık konusunda da görmüştük. Geçtim. Şimdi bir tane örnek çözelim. A, B, C kümeleri E evrensel kümesinin 3 tane alt kümesidir demiş. Tamam. Şimdi arkadaşlar bakın.
Bizim A kümesiyle B kümesi, mesela bak şu A kümesi ve B'nin tümleyeni demiş. B kümesiyle A'nın tümleyeni demiş. Ben bu ikisini taraf tarafa toplasam SA artı SA'nın değili artı diyorum SB artı SB'nin değili şeklinde yazabilirim değil mi? Eşittir 4, 16 daha 20. Peki A ile A'nın tümleyeninin eleman sayılarının toplamı evrensel küme değil midir? Evet. B ile B'nin tümleyeninin eleman sayılarının toplamı evrensel değil midir? Evet. O zaman burada bir evrensel, bir evrensel daha iki tane evrensel küme yapar. Eşittir diyorum 20. Her tarafı 2'ye bölünce evrensel kümenin eleman sayısını biz buradan 10 olarak buluruz. Peki evrensel kümenin eleman sayısı 10 sa C'nin eleman sayısı kaç? 5 değil mi? Peki SC ile arkadaşlar SC'nin değili yani C'nin tümleyeninin toplamı da evrensel kümeyi vermez mi? Verir. Çünkü bunların hepsi evrensel kümenin alt kümesi. Peki C'nin eleman sayısı kaç dedik? 5. Evrensel küme kaç dedik? 10. O zaman buraya ne kaldı arkadaşlar? 5. 5, 5 daha 10 yapar. Demek ki C'nin değili yani C'nin tümleyeninin eleman sayısı 5'e eşittir deriz. Bence güzel bir örnek. Hemen geçelim bir sonrakine. Burada yokmuş. Şu tarafa bakalım hemen. Şimdi A ve B evrensel kümenin alt kümeleridir demiş. Evrensel kümenin eleman sayısını 30 olarak vermiş. A'nın tümleyeni kesişim B'nin tümleyeni 12 demiş. Arkadaşlar ben bunu De Morgan kuralı olarak yazsam şöyle olmaz mı ya? A birleşim B'nin değilinin eleman sayısı. Değil mi? Bak A birleşim B'nin değili demek A'nın değili kesişim B'nin değili demektir. Bu kaça eşitmiş peki? 12'ye. Peki A birleşim B gözünüzde canlanması için çiziyorum arkadaşlar. Bakın şöyle bir küme çizdim. Burası evrensel küme. Burası A kümesi. Burası B kümesi. A birleşim B demek şu anda benim sarı olarak taradığım her yer demektir. Peki bunun tümleyeni demek bunun dışında kalan yerler demektir değil mi? Yani şu mavi olarak çizdiğim bölge bunun dışında kalan yerler demektir. İşte burası 12'ymiş arkadaşlar. Mavi olarak çizdiğim yer 12'ye eşitmiş. Çünkü öyle demiş. Evrensel kümenin eleman sayısı 30 sa şimdi dışarıda 12 varsa şu içerideki sarı kısımda ne vardır o zaman? 18 vardır. Çünkü 18, 12 daha 30 yapar. A birleşim B zaten o sarı bölge demek değil midir? Kesinlikle. O zaman A birleşim B'miz 18'e eşittir deriz. Geçtim. Şimdi fark işlemini öğrenelim. İki kümenin farkı demek arkadaşlar. Şöyle mesela şu A kümesi, bu da B kümesi olmak üzere. A fark B bu şekilde sembolle gösterilir ya da şöyle de gösterebilirsiniz. A fark B böyle çizgi de atabilirsiniz. Çıkartma şeklinde fark, hani fark işlemi çıkartma ya, onun gibi de yapabilirsiniz. A fark B demek A'da bulunup B'de bulunmayan demektir. A'da olan B'de olmayan demektir. Ki zaten A'da olup B'de olmayan bu taralı bölgedir. B fark A'da B'de olup A'da olmayan demek, o da zaten bu bölgedir arkadaşlar. Yani A fark B ve B fark A kümeleri tam olarak buralardır. Yani ikisinde de olmayan elemanlar. Peki bunun özellikleri nelerdir?
Evrensel kümenin A'dan farkı A'nın tümleyenidir. Bu gözümüzde canlansın. Bir tane evrensel küme çizdim. Şuraya bir tane de A kümesi çizdim. Evrensel kümenin A'dan farkı şu taradığımız bölgedir değil mi? Şu dışarıda kalan bölgedir yani. Peki bu bölge arkadaşlar A'nın tümleyeni demek değil midir? A dışındaki her şey demektir. Dolayısıyla evrensel kümenin A'dan farkı A'nın tümleyenidir. A fark B'yi A kesişim B'nin değili yazabiliriz. Hemen buna da bir tane örnek vermek istiyorum. Şimdi bir tane A kümemiz var, bir tane B kümemiz var. A fark B dediğimiz yer aslında şöyle sarıyla işaretleyeyim arkadaşlar. Şu sarıyla koyduğum yer A fark B'dir. Yani burası A fark B. Peki A kesişim B'nin değili ne demek? A ile B'nin değili. B'nin değili B dışındaki her yer demektir değil mi? Bak B dışındaki her yer demek. Şuralarda dahil olmak üzere. Buranın A ile kesiştiği bölge tam olarak çizdiğim yerdir. Şu sarı olarak taradığım yerdir. Zaten bakın burası da A fark B olduğu için demek ki A kesişim B'nin değili A fark B'ye eşitmiş arkadaşlar. Geçtim. Yani bu da çok fazla karşımıza çıkmasa da yine bilelim yani. A fark B ile B fark A'nın birleşimine simetrik fark olarak tanımlanır ve şöyle A üçgen B şeklinde gösterilir. Çok önemli mi hocam bu? Çok da önemli değil arkadaşlar. Yani simetrik fark nedir falan diye kimse sormaz yani. Böyle bir soru tarzı gelmiyor açıkçası. Ama hani biz yine bilelim. A fark B ile B fark A'nın birleşimi. Şöyle bir tane yazıyorum arkadaşlar. Bakın burası A kümesi, burası B kümesi. Şu küme ile bu kümenin birleşimi, yani ikisinin toplamı simetrik fark olarak tanımlanır. Bunu da A üçgen, şöyle diyeyim A üçgen, tam da yapamadım ama B şeklinde arkadaşlar gösteririz. Zaten bu simetrik fark A bir fark B birleşim B fark A'dır ya da A birleşim B fark A kesişim B'dir. Yani şu tarz bir özellik arkadaşlar akılla kalması mümkün değil. Yani o yüzden çok da ezbere girmeye gerek yok açıkçası. Eğer karşımıza gelirse zaten hani belki özellik olarak sorunun başında işte simetrik fark şudur diye bir tanımını verir. Hani ona göre belki bir soru üretmenizi isteyebilir ama şunun ezberini kimse sormaz. ÖSYM'nin tarzı değil arkadaşlar. Ama sadece işte benden sonra biraz inceleyebilirsiniz. Ben şimdi geçiyorum. Bununla alakalı biraz soru çözmemiz lazım. Şimdi kesişim, birleşim, fark. Hani bir önceki dersimizde birleşim ve kesişim işlemini gördük. Şimdi ise fark işlemini gördük. Doğru mudur? Ondan sonra tümleyen işlemini gördük. Bunlarla alakalı biraz karışık soru çözmemiz lazım arkadaşlar. Şimdi böyle bir küme vermiş, eşitlik vermiş. A birleşim B'nin 102 olduğunu söylemiş. SA nedir diye sormuş. Yani A'nın eleman sayısı nedir? Şimdi arkadaşlar 5'in, 4'ün, 8'in ortak katı kaç? 40. Ben bunu 40 yapmak için burayı, yani şöyle düşünün. Bunların hepsi 40'ta eşitlenir. Doğru mudur? Yani bunların ortak katı 40. Aa niye 40 diyorsam.
40'ta eşitlemiyorum arkadaşlar. Özür. Pardon. Ben onların katı gibi gittim. 40'ta eşitlemeye gerek yok. Bütün bunlara bakın arkadaşlar neyle eşitleyeceğim biliyorsunuz. Ben buna 5K desem, şuna 4K desem, buna da 8K desem. Yani altındaki sayıları üstte kat olarak taşısam. 5K'yı 5'e bölünce K yapar. 4K'yı 4'e bölünce K yapar. 8K'yı 8'e bölünce yine K yapar. Doğru mudur? Üçü birbirine eşit olmuş olur. Dolayısıyla hemen bir tane küme çiziyorum. Bakın A ve B kümesini çiziyorum şöyle. Bir tane de evrensel küme çizeceğim ama işime yarar mı yaramaz mı onu bilmiyorum ama ben yine de çizmek istiyorum. A fark B 5K'ymış. A fark B demek şurası 5K. A kesişim B 4K. Şu aradaki işlem 4K. B fark A 8K. Yani burası da arkadaşlar 8K'dır. Peki A birleşim B 102 miymiş? Evet. Evrensel küme işime yaramadı. Neyse sıkıntı yok. A birleşim B demek bütün bu üçünün toplamı demek değil midir? Kesinlikle. 8, 4 daha 12, 5 daha 17. 17K eşittir 102. Bunun tam bölünmesi lazım. Herhalde 6 kere olursa oluyor. Evet. Her tarafı 17'ye bölersem K'nın buradan 6 gelmesi lazım. Bize SA'yı yani A'nın eleman sayısını soruyor. Arkadaşlar A'nın eleman sayısı şu değil midir? 5K ile 4K'nın toplamı değil mi? 5K artı 4K yani A'nın eleman sayısı 9K'dır. K'yı da 6 bulduğuma göre 9 çarpı 6'dan 54'e eşittir deriz. Hemen geçtim bir sonraki örneğimize. Yine A fark B, B fark A, A birleşim B'yi vermiş. Kesişim kümesinin eleman sayısını soruyor. Ben yine arkadaşlar Venn şemasıyla bunu bir göstermek istiyorum. Bir A bir de B kümesi çizdim. A fark B 5. Yani onu maviyle yazalım. Şurası 5'miş. B fark A, B'de olup A'da olmayan 2. A birleşim B 12'ymiş. Yani bütün bunların hepsinin toplamı 12 ise 5, 2 daha 7. 12'den 7'yi çıkartırsam geriye kaç kaldı? 5. 12'den 7'yi çıkarsam geriye 5 kaldı. O zaman kesişim kümesinin eleman sayısı neymiş? 5. Zaten bize de orayı soruyor arkadaşlar. Geçtim bir sonrakine. A'nın eleman sayısı B'nin eleman sayısının 3 katıymış. A birleşim B'nin eleman sayısı da kesişimin eleman sayısının 4 katıymış. B fark A'da 2'ymiş. A fark B nedir diye sormuş. Yine bir Venn şeması çizerek bunu göstermek istiyorum. Arkadaşlar burada demiştim yani önceden de. İlk başta yazacağınız yer aslında kesişim kümesidir. Kesişim kümesini yazmanız lazım. Şimdi burada kesişim kümesine ben K dersem, şuraya K dersem, A birleşim B'nin tamamı 4K'ya eşit değil midir? A birleşim B buranın tamamı 4K'dır. Bir tane yazdım. Peki devam ediyorum. B fark A'mız kaçmış? 2. B'nin eleman sayısı K artı 2 değil midir şu durumda? Evet, kesinlikle K artı 2'dir. O halde arkadaşlar SA neye eşittir? Bunun 3 katı. Bunu 3 ile çarptığımı düşünün. 3K artı 6'dır. Demek ki A'nın eleman sayısı 3K artı 6'ymış. Peki şurada K varsa ben bu K'yı buradan çıkarsam 2K artı 6 kalır. Bu da şu demektir arkadaşlar. Demek ki bu A fark B 2K artı 6'ya eşitmiş yani burası. Çünkü A'nın eleman sayısı toplarsan 3K artı 6 olması lazım.
Peki buranın tamamının toplamı 4K değil miydi? Kesinlikle. O halde yapalım. Şunları topluyorum arkadaşlar. Bununla bunu toplarsam 3K, 6 ile 2'yi toplarsam 8 eşit olmalı 4K'ya. 3K'yı bu tarafa eksi 3K diye gönderdim. 8 eşittir K. Demek ki K sayısı 8'e eşitmiş. A fark B'yi soruyor. A fark B demek zaten A'da olup B'de olmayan 2K artı 6'nın olduğu yeri soruyor. Dolayısıyla 2 çarpı 8 artı 6 yani 16 artı 6'dan 22'ye eşittir deriz. Bence çok güzel bir örnek arkadaşlar. Adım adım bu Venn şemasını çizerek gösterdiğimiz zaman da kolay bir örnek. Yani aslında bu tarz verilen işlemlerde işte bu benim yaptığım gibi Venn şemasını çizmeyi unutmayın arkadaşlar. Bunlar çok ciddi işlem kolaylığı sağlar. Hemen geçtim bir sonrakine. Bu tarafta yokmuş. Şimdi yine bir tane benzer soru. A kesişim B'nin değili 4'müş. B farkı A 6'ymış. Ben yine kümelerimi çizmek istiyorum arkadaşlar. Bir tane A kümesi çizdim. Bir tane B kümesi çizdim. B farkı A 6 ise bunu hemen kırmızıyla yazayım. B farkı A burası 6'ymış. A kesişim B 2 ise burası 2'ymiş. Tamam. Şu A kesişim B'nin değili. Ne demek arkadaşlar A kesişim B'nin değili? Şu demek, B'nin değili, B'nin tümleyeni B dışındaki her yerin A ile kesişimi şurası değil miydi? Yani aslında bunu az önce de görmüştük. Bu A fark B demekti. Demiştim ya arkadaşlar, orada özellik olarak vermiştik. Aslında aynı şey demek. Ha, bunun bu olduğunu bilmenize gerek yok. Zaten B'nin tümleyenini A ile kesiştirirsen şu bölgeyi elde edersin. Dolayısıyla burası da 4'müş. Peki neyi soruyor bize? SA. SA 6, 4 ve 2'nin toplamından 6'dır. SB de 2 ile 6'nın toplamından 8'dir. Bunları da toplarsam 14 gelecektir. Yani bunların toplamı 14'e eşittir. Hemen geçtim bir sonraki örneğimize. ösym ne sorar sorusu ÖSYM'nin sorduğu örneklere benzer bir sorudur bu. Şimdi aşağıda gösterilen A, B, C kümeleriyle oluşturulan her bir bölge farklı bir renge boyanmıştır. Buna göre kümelerinden hangileri iki veya daha fazla rengin birleşiminden oluşmaktadır? Tamam. Şimdi arkadaşlar B birleşim C fark A, A fark B birleşim C. B birleşim C demek B'de ve A'da olan bütün elemanlar demektir değil mi? Mesela şöyle hatta yazacak olursam şöyle siyahla bir tane yazayım da göstereyim ya. A, B, C, D, E, şuraya F, şuraya G, şuraya H, şuraya da I diyelim. Hani harf yetmiyor arkadaşlar ama biraz görmek de lazım. Bunların hepsini şu anda yazdığım bütün harflerin toplamı A birleşim C, pardon B birleşim C demektir. A'nın bunlardan farklı olan kısmı, A'nın bu taradığım yerden farklı olan kısmı şu mavi ve mor olan bölgedir. Yani iki renktir. İki veya daha fazla rengin birleşiminden oluşmuştur diyor. Burası iki ya da daha fazla rengin birleşiminden oluşmamış arkadaşlar. Yani değil mi? A birleşim B, A fark, A birleşim B.
A'nın bu birleşimden farkı yok arkadaşlar. Buralar hep tek renk şeklinde gitmiş. Bu yanlış. Ya ben herhalde şunu kastediyor ya, iki rengi, iki veya daha fazla rengin birleşimi, yani üst üste gelmiş renklerden bahsediyor arkadaşlar. Hani orada üst üste gelmiş renk yok. İki tane renk var ama üst üste gelmiş renk yok. İki veya ikiden fazla rengin birleşimi değil yani. Neyse geçtim. Orası anlaşıldı. A kesişim B fark C. A kesişim B demek şu G, bakın şu taradığım yerdir. A kesişim B burasıdır. Buranın C'den farkı. Buranın C'den farkı şu G ve H kısmıdır arkadaşlar. C'den farkı, yani şu C kümesinde C var ya, oradan farkı G ve H'tır. Peki bu G ve H iki rengin birleşimi değil midir? A ile B'nin birleşimin, pardon, iki rengin kesişiminde, yani iki rengin birleşimindedir aslında. Dolayısıyla bunu alabilirim. Hiçbir problem yok. Çünkü kesişim bölgesine geliyor. Hem A'dan hem de B'den iki rengin birleşimidir. A kesişim B. A kesişim B'nin zaten az önce ne olduğunu tarayarak gösterdim. B kesişim C. B ile C'nin kesişimi de şu bölgedir arkadaşlar. Şimdi burayı şöyle komple silmek istiyorum ya. Bunu bir tane üzerinde göstereceğim çünkü. Şöyle sildim arkadaşlar. A kesişim B şu taradığım bölgedir. C kesişim B'de, C kesişim B'de, onu da maviyle tarıyorum. C kesişim B'de şu mavi olarak taradığım yerdir. Bu ikisinin birleşimi bu taradığım bütün her yer demektir. Ki burada iki veya daha fazla rengin birleşimidir arkadaşlar kesinlikle. O zaman cevabımız D seçeneğidir. Dediğim gibi bunun aynısından arkadaşlar ösym sordu. 2018 yılında gelmesi lazım. O zamanlar işte kümeyle alakalı farklı bir soru tarzıydı. Geçtim bir sonrakine. Şimdi biraz daha ösym tarzı sorular çözelim. Ondan sonra bu dersimizi bitirelim. Bir okulun düzenlemiş olduğu Doğu Türkistanlı kardeşlerimize yardım kermesine gelen kişiler arasında kümelerle ifade edilmiştir. A kümesi annesiyle katılanlar, babasıyla katılanlar da B kümesiymiş. Tamam. Sırasıyla mavi, beyaz ve kırmızı bölgelerdeki öğrenci sayıları 9, 12 ve 15'tir. Onu kırmızıyla yazmayayım, 15 dedik. Herhangi bir anne veya baba sadece bir çocuğuyla kermese katıldığına göre kermese katılan kişi sayısı nedir? Şimdi A kümesi annesiyle katılanlar değil mi? 9 kişi annesiyle katıldıysa bir annesi bir de kendisi 18 kişi vardır. 9 çarpı 2'den 18. 15 kişi yine 15 tane, yani bu babasıyla katılanlar, 15 kişi sadece babasıyla gelenler arkadaşlar. Bir baba bir de öğrencinin kendisi var, 2 kişi. O zaman 30 kişi de toplamda burada vardır. Ama şu ortaya geldiğim zaman bu hem annesi hem de babasıyla gelen bir çocuk demektir. Anne var, baba var, bir de çocuk var, toplamda 3. O zaman bunu da 3 ile çarparsam buradan da toplamda 36 kişi gelmiştir. O halde diyorum ki 30, 36 ve 18'in toplamı kadar bu kermese davetli katılmıştır. 4 diyoruz. 7, 8, 84 olması lazım. O da C seçeneğidir.
Hemen geçtim bir sonrakine. Yukarıdaki tablo, bakın arkadaşlar bu tarz sorular ÖSYM'nin son dönemde tercih ettiği soru tarzıdır. Özellikle onu söyleyeyim. Soruya ona göre bakın. Aşağıdaki tablo bir taşkınlık olayında görgü tanıklarının verdiği ifadeye göre hazırlanmış. Tamam. Sarışın, beyaz montlu ve kısa boylu vesaire vesaire neyse. Şimdi tik işareti taşkınlık yapanda bulunan özellik, çarpı ise bulunmayan özellikmiş. Tamam. Yukarıda taralı bölge taşkınlık yapanın bulunduğu bölgeyi gösterdiğine göre görgü tanıklarından hangisi taşkınlık yapan kişiyi doğru olarak tarif etmiş? Taşkınlık yapan kişi dikkat ederseniz sarışın, kısa boyluyla kesişmiş. Yani şöyle ben yazmak istiyorum ya. Sarışınmış arkadaşlar kesinlikle. Burası kısa boyluyla kesiştiği için sarışın ve kısa boylu ama beyaz montlu değil. Bakın oraya dahil olmamış. Beyaz montlunun içine asla girmemiş. O zaman arkadaşlar beyaz montlu değil, ona çarpı atalım. Sarışın olacak, kısa boylu olacak ama beyaz montlu olmayacak. Kim doğru tarif etmiş? Sarışın, beyaz mont değil, kısa boylu Ahmet. Direkt arkadaşlar Ahmet doğru tarif etmiş. Başka doğru tarif eden var mı? Sarışın olması lazım. Kısa boylu olması lazım. Çarpı. Başka da zaten ona benzer bir şey yok. Zaten tek seçenekli olması lazım herhalde ya. Evet. Arkadaşlar tek seçenek Ahmet doğru olarak cevaplamış. Gayet kolay ama ösym kesinlikle her sene birkaç tane bundan getirdi arkadaşlar. Yani pardon birkaç tane değil getirmedi de şöyle her sene birer tane getirdi arkadaşlar. Zannedersem buna benzer 2-3 tane soru ben çok rahat hatırlıyorum. Daha fazlasını da bilmiyorum, ona bakmam lazım. Şimdi geçtim arkadaşlar yine bir ösym sorusu. Aşağıda Hasan ve Ömer'e ait 16 haneli kart numarasında oluşan banka kartları gösterilmiştir. Demiş ki her ikisinde de kart numaralarında bazı rakamlar silinmiştir. Ömer'in kart numarasındaki rakamların kümesi A. Hasan'ın kart numarasındaki rakamların oluşturduğu küme B'dir demiş. Tamam, şimdi bakın. En azından gözükenleri yapalım. Şimdi Ömer 1, 5, 3. Bakın burada 1 gözüküyor, 5 gözüküyor, 3 gözüküyor, 7 ve 9 var. En azından bunları bir tane yazmak istiyorum. B kümesinde yani Hasan'ın kartında 0 var, 1 var. 0 bir daha yazmıyorum, özür. 0 bir daha yazmayalım, onu siliyorum. Bir tane de 4 var gördüğüm kadarıyla. Bunu da yazdım. Ne demiş bize? A'nın eleman sayısı 8. Şimdi B, 1, 5, 3, 7, 9. Demek ki burada 5 tane eleman varsa benim buraya 3 tane daha eleman yazmam lazım. 8 elemanlı olması için. Diğeri B kümesi 7 elemanlı bir küme ise benim buraya 4 tane daha eleman yazmam lazım. Olduğuna göre olduğu biliniyor demiş. Tamam. A kesişim B'yi 0, 1, 2, 5 ve 8. A kesişim B demek her ikisinde de bulunan elemanlar demektir. Her ikisinde de bu 5 tane eleman bulunuyorsa şimdi ben Ömer'e ekliyorum. A kümesini ekliyorum. Bakın. 0 yoktu, bir tane 0 koydum. 1 vardı zaten. 2, 2 yoktu, bir tane 2 koydum. 5 var, 8 yoktu, bir tane de 8 koydum. Demek ki bu kümeyi tamamladım.
Geldim B kümesine. B kümesinde 0 var, 1 var. 2 yoktu, bir tane 2 koydum. 5 yoktu, bir tane 5. 8 yoktu, bir tane de 8 koydum arkadaşlar. B kümesinde sadece yazmam gereken bir tane eleman kaldı. Ve onun da ortak olmaması lazım. Yani yukarıdaki elemanlarla ortak olması lazım. Çünkü kesişim kümesini değiştiremeyiz. Yani ortak bir eleman alamayız. Daha fazla çoğaltamayız. Peki ne olabilir o zaman? Bakın yukarıda olmayıp da aşağıda olabilecek olan ne vardır biliyor musunuz? Benim gördüğüm kadarıyla bir tane 6 vardır ya. Şu 6 olabilir. Farklı alternatif var mı bilmiyorum ama olduğuna göre B fark A kümesi aşağıdakilerden hangisidir? Tamam, bir tane 6 arkadaşlar. B fark A demek B'de olup A'da olmayan demektir. B'de olup A'da olmayan şu an en son yazdığım bir 6 zaten B'de vardır ama A'da yoktur. 4 mesela B'de vardır, A'da yoktur. 1 mesela vardır, onlar ortaktır. 0 ortak mı? Evet, o 0 da ortak. Demek ki sadece 6 ve 4'tür. Bence çok güzel bir örnek arkadaşlar. O dönemde buna benzer, bunun hemen hemen aynısı arkadaşlar. Bir soru 2019'da geldi zaten. Bu da zannedersem bu föyün en azından bu kümeler 3'ün son sorusuydu arkadaşlar. Sevgili arkadaşlar, kümelerde bir tek küme problemleri konumuz kaldı. Küme problemleri konusu da bir sonraki ders anlatıp bitireceğim konulardan bir tanesi. Küme problemleri artı yine böyle ösym tarzı sorular çözeceğiz ve kümeler konusunu kapatacağız. Ondan sonra başlayacağımız konu da zaten kartezyen olacaktır. Kartezyen çarpımı olacaktır. Sevgili arkadaşlar, görüşmek üzere, hadi kendinize iyi bakın.